Mehmet Duvarbaşı. Peki peki anladık. Sen neymişsin be abi? KYK sorununu biz çözdük. EYT sorununu biz çözdük. Yurt krizini biz bitirdik. Başörtüsü zulmünü biz bitirdik. Elektrik faturalarındaki TRT katkı payını biz kaldırdık. Memur maaşlarına, asgari ücretliye büyük zammı biz yaptık. Bunları söyleyen iktidar değil ha. Ülke ve millet hayrına hiçbir projesi olmayan, heykel dikmeyi İHA SİHA üretmeye yeğleyen CHP yönetimi ve saz arkadaşları. Sanırsınız ülkeyi AK Parti değil de bunlar yönetiyor. Oluşturulmak istedikleri algı bu. Yıllar boyunca halkı perişan ettikleri, ülkeyi bir cenderenin içine sürükledikleri ne kadar mesele varsa ki birçoğu bunların karşı çıkmasına rağmen iktidar tarafından çözüldü, hepsini teker teker gündeme getirip Erdoğan yönetimini suçlayarak çözüm üretin diyorlar. Ama o kadar cinler ki bir yandan ülke gitti, ekonomi çöktü, yandık bittik kül olduk edebiyatı yaparken diğer yandan o bitti denilen ekonomiyle atılan dev adımlardan nemalanmaya çalışıyorlar. 1999'da emeklilik yaşı 60'a çıkmazsa SSK batar, maaşları bile ödeyemiyoruz şeklinde feryat eden dönemin SSK Genel Müdürü Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, bugün mezarda emeklilik mi olur, yaşa takılanların hakları verilsin diyerek güya iktidarı köşeye sıkıştırmaya çalışıyor. Peki siz değil miydiniz o dönem Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı olan Yaşar Okuyan eliyle emeklilerin canına ot tıkayan, kanunu geriye dönük işletip milyonlarca insanın emeklilik hayalleriyle oynayan, önce mağdur üret, sonra gündeme taşı, sonra bu sorunu çözün diye diret. Ardından da bakın biz çözdük diyerek siyasi ranta dönüştür. Alemin en akıllısı siz misiniz? Madem bu kadar sorun çözmeye meyilli, halkını düşünen siyasetçilerdeniz, IMF'ye olan 25 milyar dolarlık borcu ödeseydiniz ya zamanında, yaklaşık 2 milyon kişinin KEY ödemelerini yapsaydınız ya, batırdığınız 25 bankanın milyarlarca dolarlık kamburunu kapatsaydınız ya, sizin bıraktığınız enkazı toparlayıp üzerine bir de başörtüsü sorununu çözen, katsayı adaletsizliğini bitiren, onlarca köprü, binlerce kilometrelik otoyol inşa eden, yurdun dört bir yanını son teknoloji şehir hastaneleriyle donatan, 80 yıl boyunca savsaklanan savunma sanayini ayağa kaldıran, okullara tabletleri ve ders kitaplarını ücretsiz ulaştıran, Ayasofya'yı 86 yıllık prangalarından kurtaran, yerli otomobilin ilk üretimini banttan indiren, yerli ve milli Covid aşısını geliştirip hem kendi halkının hem de ezilmiş, örselenmiş kardeş ülkelerin hizmetine sunan, küresel krizin tetiklediği stokçu fiyat çetelerinin alevlendirdiği enflasyona karşı işçisine memuruna tarihi oranlarda zamlar yapan, yeni ve modern yurtları öğrencilerin hizmetine sunarak gençleri 8-10 kişilik ranzalı ortamlardan kurtaran böyle bir iktidarı değil eleştirmek, alnından öpmeniz gerekir. Ama size kalırsa çözümün en iyisi sizde. Her şeyin en iyisini siz bilirsiniz. Siz olmasanız ne olurdu bu milletin hali? Bir dönem tıraş reklamlarında oynayan Ali Desidero bile tarih oldu. Siz hala tıraşa devam ediyorsunuz. Peki peki anladık. Sahiden Kılıçdaroğlu sen neymişsin be abi?
İçeride de dışarıda da çözerse Erdoğan çözer. Türkiye'nin uzlaşmacı, diyalog yanlısı dış politikası bir kez daha meyvesini verdi. Ukrayna ile Rusya arasındaki savaşta taraf olmayıp krizi bertaraf etmek adına yoğun mesai harcayan Başkan Erdoğan ve ekibi, iki ülkeyi İstanbul'da masaya oturtarak Türkiye'nin hazırladığı tahıl koridoru projesini imzalattı. Salgın ve ardından yaşanan ekonomik krizlerle gıdaya ulaşmakta güçlük çeken, hatta kıtlık tehdidiyle baş başa kalan milyarlarca insan Türkiye'nin bu hamlesiyle rahat bir nefes aldı. Dünyanın tahıl ambarı olarak bilinen Ukrayna ve Rusya'daki gıda ürünleri artık Türkiye'nin güvencesi altında. İstanbul'dan yönetilecek bir mekanizmayla dünyanın dört bir yanına ulaştırılacak. Burada siyasi ve diplomatik başarıdan öte insani bir başarı söz konusu. Nitekim imzaların atılmasından sonra batıdan, doğudan ve güneyden gelen teşekkür ve tebrik mesajları. Erdoğan liderliğindeki Türkiye'nin ne kadar büyük bir iş başardığının nişanesi. Umarız tahıl için atılan bu imzalar tez zamanda barış için de atılır. Şunu gördük ki dünyamızın yeni bir salgını, yeni bir kaosu, yeni bir savaşı kaldıracak ekonomik gücü de psikolojik mecali de yok. Tebrikler Türkiye. Teşekkürler Başkan Erdoğan. Ama aklımda dolaşan delice bir soruya da yer vermeden geçemeyeceğim. Acaba Kılıçdaroğlu kalkıp da tahıl krizini de biz çözdük der mi? Derse buna da pek şaşırmam ama. Hani bir laf var ya, aç tavuk kendini darı ambarında sanarmış, bizdeki plansız, projesiz, vizyonsuz muhalefet de işte o hesap. Terör, petrol ve arz-ı mevud. Geçtiğimiz perşembe günü Irak'ın kuzeyindeki Duhok şehrine füzelerle düzenlenen saldırıda 9 sivil hayatını kaybederken 23 masum da yaralandı. Hain saldırının Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İran'daki üçlü zirve sonrası düzenlenen basın toplantısında ve ardından dönüş yolunda uçakta yaptığı terörle mücadelede Rusya ve İran bize destek vermeli, terör örgütlerini besleyen ABD de bölgeden çekilmeli sözlerinin ardından gerçekleşmesi manidar. İran güdümündeki Irak yönetiminin, ABD beslemesi YPG PKK'nın, Altılı Masa'nın ortağı HDP'nin ve sarı kırmızı yeşil renkleriyle terör örgütüne olan sempatisini ortaya koyan Diyarbakır Barosu'nun saldırıdan saatler sonra Türkiye'yi suçlaması yeni bir tezgah planlandığının net bir göstergesi. Suriye'de boynu bükük yetim çocuklara çikolata dağıtan, İdlib'de mazlumların elinden tutan, hastaları ve yaşlıları kilometrelerce sırtında taşıyan, Bosna ile Afganistan'da halkın güvencesi ve umudu olan, Libya'da şefkat elini halkın üzerinden eksik etmeyen yüce gönüllü Mehmetçiğin sivilleri vurduğunu iddia etmek alçaklığın en büyüğüdür. İnsanlıktan nasibini almamış ABD'nin Irak'ta, Suriye'de, Afganistan'da binlerce çocuğu, kadını, yaşlıyı katlettiğine, hatta bazı katliamlarını kazayla oldu, pardon diye geçiştirdiğine çokça şahit olduk. Rusya'nın başta İdlib olmak üzere Suriye'nin birçok yerleşim yerini havadan ve karadan vurarak yüzlerce masumu öldürdüğünü, yine Libya'yı Hafter yanlısı oluşumlarla kan gölüne çevirdiğini de kin ve nefretle izledik.
İran'ın Şii milislerinin gizli kapaklı onlarca katliamda parmağı olduğu da herkesin malumu. Ancak tarihi, insanlık, şefkat ve merhamet destanlarıyla dolu şanlı ordumuzun suçsuz günahsız insanlara füze attığına kimse bizleri inandıramaz. Zaten yetkili kurumlarımızda TSK'nın o saatlerde herhangi bir operasyonu olmadığını, söz konusu saldırının YPG-PKK'nın tezgahı olduğunu açıkladı. İşin aslı şu ki bölgenin petrol rezervlerini kontrol etmek isteyen, besledikleri terör örgütlerinin saldırılarıyla Türkiye'nin başını kaldırıp ileriye bakmasını önlemeye uğraşan, İsrail'in Arz-ı Mevud planını hayata geçirebilmesi için bu bölgelerde alan açmaya çalışan, Türkiye'nin bölge halklarıyla olan 1000 yıllık bağını koparmak isteyen emperyal güçler yine devrede. Her geçen gün güçlenen, gönül coğrafyasını genişleten, mağdur ve mazlum halkların dualarına mazhar olan Türkiye, bu şeytani planları da üzerine oynanan oyunları da bertaraf edecek diplomatik, siyasi ve askeri kabiliyete sahiptir. Mevlam masum insanları katledenleri de onların kuklası olan iç ve dış mihrakları da kahru perişan eylesin. Mehmet Duvarbaşı.
Nuh Albayrak. İmamoğlu bilerek tatile gitmiş, Kılıçdaroğlu'na mesaj vermiş. İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu, Fatih Altaylı'nın Teke Tek programında aday mısınız sorusuna 2010'dan bu yana Kılıçdaroğlu'nun en yakın yol arkadaşıyım, ben adayım demedim şeklinde daha önce durduğum yerdeyim, tutumumda bir değişiklik yok anlamına gelen ifadeler kullandı. Yani tutumunda bir değişiklik olmadığını ifade etti. Görünen o ki o meşhur Karadeniz turu sonrasında Kemalist isimlerin suni bir gerekçe üzerinden yürüttüğü abartılı linç saldırılarının etkisi sürüyor. Ama kendini taca veya avuta atmadığını her fırsatta ima ediyor. Halk Ekmek Fırını açılışında hem de genel başkanlığın yanında bu şahane ülke artık ehil eller tarafından yönetilmiyor diyerek yerelden genele mesajını sürdürmüştü. Bu tür tutumundan çok rahatsız olan Kılıçdaroğlu da genel başkanımdan destek bekliyorum, vaktinizin yarısını İstanbul'a ayırmanızı istiyorum ifadelerine karşılık zaten İstanbul'a fazla geliyorum, çalıştığınız sürece göreceksiniz. Bu halk hakkını ve desteğini verir. Bu çerçevede çalışmak gerekiyor diyerek adeta İstanbul'a önce sen zaman ayır demişti. Bu açılıştan sonra 2 saat baş başa görüşmeleri ve Kılıçdaroğlu'yla yakın çevresindekilerin İmamoğlu hakkındaki öfkeli beyanları da adaylık probleminin devam ettiğini göstermektedir. Tatil savunmasında da samimi değil. Sayın İmamoğlu diğer bir tartışma konusunda da 3 yılda 3 defa tatil yaptım, toplam 20 gün dedi. Oysa Sayın Başkanı kimse niye ailenle tatile gittin diye eleştirmedi ki. Millet tatillerin zamanlamasını tartışıyor. Bütün duyarlı insanlar Elazığ'daki vahim depremin üzüntüsünü yaşarken, deprem bölgesinde bir görüntü verdikten sonra soluğu Palandöken kayak merkezinde alması için Sayın Başkanı kim zorladı acaba? Anadolu'nun tabiriyle cenaze evinde ağlayan, düğün evinde oynayan bir insan bu milletin bir parçası değil, ancak profesyonel bir ajans elemanı olabilir.
Önceki akşam yine savunmaya çalıştığı son tatil faciası çok daha vahimdir. Malumunuz Kurban Bayramı'nda yoğun sağanak sebebiyle İstanbul'un bazı semtlerini su basmıştı ama Sayın İmamoğlu'nun yine tatilde olduğu ortaya çıkmıştı. Bu konuda sabıkalı olduğu için yoğun eleştirilere muhatap olan İmamoğlu, sağanak geliyorum demiyor şeklinde kendini savunmuştu. 2019'daki su baskınında da tatilde yakalanmış ve kendisini meteoroloji doğru zamanda doğru ve önemli uyarı yapmadı diye savunmuştu. Oysa bu bayram öncesinde hepimiz şahidiz ki meteoroloji uyarı üzerine uyarı yaptı, renk renk alarmlar verdi. Bayram öncesi bütün TV kanalları aman dikkat yayınları yaptı. Mevsim normalinin 5 katı yağış düştüğünü Sayın İmamoğlu kendisi söylüyor. Artık insanların evden çıkarken bile telefondaki hava durumu uygulamalarını kontrol ettiği bir zamanda İmamoğlu bütün bu uyarıları hiç duymamış mı? Bu uyarılar doğrultusunda İBB hiçbir koordinasyon yapmamış ki İmamoğlu hiçbir şey olmayacak zannettiği için tatile gitmiş, öyle mi? Bu mümkün mü? Sözün kısası İstanbullu selde yüzüyor, İmamoğlu Fethiye'de yüzüyor dedirtmek için ne gerekiyorsa yapmış. Bunu niye yapsın ki sorusunun cevabı aslında İmamoğlu adaylıktan vazgeçti mi sorusunun da cevabıdır. İmamoğlu, Büyükşehir Belediye Başkanlarımız işine baksın, buraları gelecek dönemde de kazanmamız başkanlarımızın performansına bağlı diyen Kılıçdaroğlu'na beni engellersen İstanbul'la birlikte CHP'yi de batırırım mesajı vermişti. Zira İBB'deki başarı Türkiye'yi getirdiği gibi başarısızlık da götürecektir. Anlayacağınız CHP'nin Ankara-İstanbul hattı hala çok şeye gebedir. Nuh Albayrak.